Taylar hazır. Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve şart bir mücadele başladı. altı numarada Enginar iki buçuk boy geç başladı. İyi çıkan dört numarada Montamayon liderliği aldı. iki buçuk boyda fark yaptı. dokuz numarada T A ikincilikte, içeride iki numaralı Don Corleone yer alıyor. iki buçuk boy geride bir numaralı Call to Victory var. Dışa doğru açıldı beş numaralı Akyazılı Hande, içeriden altı numaralı Enginar'ın gayretleri var. Geride kalanlar sekiz numaralı Kızım Yağmur ve üç numaralı İskender. Düzlüğe çıkıldı. Düzlüğe çıkıldıktan sonra da lider dört numaralı Montamayon son dört yüz metreyi lider koşuyor dış kulvardan. Şimdi dokuz numaralı Teya'nın içeriden iki numaralı Don Corleone'nin ataklarıyla son iki yüz metreye girildi. En iç kulvardan iki numaralı Don Corleone geldi ortadaki dört numaralı Montamayon'u yakaladı ancak dört numaralı Montamayon rakibini direnmeye çalışıyor içeriden. Don Corleone geliyor ancak dört numaralı Montamayon kazanıyor yarışı. iki numaralı Don Corleone ikinci oldu. dokuz numaralı Teya üçüncü. bir numaralı Call to Victory'de dördüncü oldu. dört numaralı Montamayon yarışı Nevzat Avcı ile kazandı. Nevzat Avcı tayından düştü. Nazar boncuğu olsun diyelim.
Start verildi ve Ankara koşusu başladı. Ancak en dış iki kulvardan koşuya başlaması gereken dört numaralı Lord of Game rakiplerinden çok sonra koşuya başlayabildi. Yine üç numaralı Kingsman de rakiplerin yetmiş seksen metre kadar gerisinde kalan isimler oldular. iki numaralı Handsome Hero çok iyi başlayıp liderliği aldı. beş boy kadar fark yaptı. altı numaralı Uğur Bey ikinciliğe sokuldu. Onun iki boy gerisinde. bir numaralı Call to Victory onun da iki boy gerisinde. beş numaralı Powerman onun on boy gerisine geldi. üç numaralı Kingsman grubun yüz metre gerisinde ise dört numaralı Lord of Game. Safkanlar ilk viraja doğru gidiyor. iki bin iki yüz metre start yeri de geride kalıyor. iki numaralı Handsome Hero koşuya liderlik yapıyor. Farkı dört beş boya kadar taşıyor. Bu arada bir numaralı Call to Victory de dışarıya doğru kaçıyor, yarışı bırakabilir. Evet, bir numaralı Call to Victory yarışı bıraktı sayın yarışseverler. Bu da demektir ki Triple Crown hayali artık önümüzdeki yıla kaldı. iki numaralı Handsome Hero koşuya liderlik yapıyor. bin sekiz yüz direğini beş boy farklı önde geçiyor. Dış kulvardan beş numaralı Powerman yaptığı ataklarla altı numaralı Uğur Bey'in yanından ikinciliğe sokulmayı başardı sayın yarışseverler ve koşuda bin altı yüz metre start yeri geride kaldı. Bu arada dört numaralı arkadaşım yardı. Lord of Game de koşuyu bıraktı. bin dört yüz metre start yeri geçildiğinde iki numaralı Handsome Hero liderliğini sürdürüyor. Farkı iki boy olarak koruyor. Dış kulvarda beş numaralı Powerman en yakın takipçisi. Onun yarım boy kadar gerisinde altı numaralı Uğur Bey var. Onların üç boy gerisinde üç numaralı Kingsman. Artık yarışta sadece dört safkan var. Koşuda bin iki yüz metre start yeri geride kaldı. iki numaralı Handsome Hero yarışın başından beri koşuyu liderlik yapıyor.
beş numaralı Powerman artık rakibinin kuyruğunu tuttu. Bir boy kadar gerilerinde altı numaralı Uğur Bey var. Onun da yanına gelmeye çalışıyor üç numaralı Kingsman. Koşuda son sekiz yüz metreye doğru yaklaşılıyor. iki numaralı Handsome Hero'nun liderliği devam ediyor. beş numaralı Powerman hamlesini yapmaya başladı. Oldukça süratlendi koşu. iki bin sekiz yüz metre mesafeli bir yarış için oldukça güzel bir tempoda devam ediyor ve son viraj koşuluyor. iki numaralı Handsome Hero rakiplerine buraya kadar direndi. beş numaralı Powerman artık onun yanına gelmeye çalışıyor. Bir buçuk boy kadar gerilerinde içeride altı numaralı Uğur Bey. Bir boy gerisinde üç numaralı Kingsman var. Düzlüğe çıkılırken beş numaralı Powerman bastırdı, rakibini aldı liderliği. altı numaralı Uğur Bey ikinciliğe sokuldu. Safkanlar düzlüğe çıktı. beş numaralı Powerman ve altı numaralı Uğur Bey düzlüğün başında yan yanaydı ama altı numaralı Uğur Bey şimdi en öne geçti. Farkı bir boya kadar çıkardı. beş numaralı Powerman içeriden dışarıya çıkarak rakibini yakalamaya çalışıyor. Koşuda son üç yüz metre. altı numaralı Uğur Bey iki boy farklı önde. beş numaralı Powerman'in gayretleri var koşuda son yüz metrede. altı numaralı Uğur Bey'in liderliği sürüyor. Fark iki boy kadar. Powerman gelse de koşuyu altı numaralı Uğur Bey kazanıyor. beş numaralı Powerman ikinci oldu. üç numaralı Kingsman koşudan üçüncülükle ayrıldı. iki numaralı Handsome Hero yarışın dördüncüsü oldu. altı numaralı Uğur Bey, Sayın Atilla Seriler'in safkanı Ankara koşusunu Mehmet Kaya ile kazandı.
Kanlar da hazır ve Osman Gazi koşusu başlıyor sayın yarışseverler. Dış kulvardan atak yapıyor Arda Şah, liderliği istiyor. Hemen yanında beş numaralı Nestor da var. O da aynı şeyi yapıyor. Onlara bir boy kadar geriden iki numaralı Avukat da dahil oluyor. Yarış süratli başladı. Bir boy kadar geride dört numaralı Luminescence öndeki tempoya ayak uydurmaya çalışıyor. Bu safkanların hemen dışına üç numaralı Call to Victory geldi. üç boy kadar geride yedi numaralı Suntime geride sabırlı bekleyenlerden. Onunla birlikte altı numaralı Padre Padrone de bekliyor. Onların da iki buçuk boy kadar gerisinde sekiz numaralı Hero son sırada. Son viraja giriyor safkanlar. Tempo daha da artıyor. Bir numarada Arda Şah en önde. İkincilikte iki numarada Avukat onu zorluyor. Üçüncülüğe geriden gelen dört numaralı Luminescence girmeye çalıştı. İçinde beş numaralı Nestor yer alıyor. iki boy geride beşincilikte viraja girdi. üç numaralı Call to Victory. iki buçuk boy geride yedi numaralı Suntime. Yanında altı numaralı Padre Padrone. Bir boy geride sekiz numaralı Hero sırasıyla Osman Gazi koşusunda virajı bir numaralı Arda Şah lider döndü. İçeriden beş numaralı Nestor, ortadan üç numaralı Call to Victory'nin dışarıdan iki numaralı Avukat'ın gayretleri var. Son dört yüz metreye girildi. Bir numaralı Arda Şah lider, içeriden beş numaralı Nestor'un gayretleri var. iki boy kadar geriden Call to Victory'nin atakları en dış kulvardan Padre Padre'nin Suntime'ın sprinti var. Son iki yüz metreye girilirken içeriden Nestor geldi, liderliği aldı. Bir buçuk boy geriden Arda Şah'ın, geriden Suntime'ın hücumu var ancak beş numaralı Nestor üç boy kadar önde. Nestor kazanıyor yarışı. yedi numaralı Suntime ikinci, bir numaralı Arda Şah üçüncü, üç numaralı Call to Victory dördüncü, sekiz numaralı Heroes da yarışı beşinci olarak tamamladı. Osman Gazi koşusunu beş numaralı Nestor Gökhan Gökçe ile kazandı.